Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ise e, yine Kuba Easy Pro için Çin'den sipariş etmiş olduğumuz far açma kapama düğmesinin montajını göstereceğim. Biliyorsunuz bu motorlarda motor çalışır çalışmaz far yanıyor ve bunu kapatıp açabilmek için bir düğmeye ihtiyaç var. Bu düğmeyi Çin'den sipariş ettim. Bu işlem çok kolay. Ee, eski düğme bakın şu şekilde, yine aynısı zaten. Ee, bunu bir tornavida yardımıyla hiç zarar vermeden, şu etrafına zarar vermeden e, yerinden çıkarttım. Yerinden çıkarttıktan sonra zaten bakın şu şekilde soketi var. Soketi yine birebir aynı uyuyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Soketi yerine taktım. Şimdi motoru çalıştırıp e, çalışıp çalışmadığını göstereceğim size. Motorumu çalıştırıyorum. Şimdi bakın, gördüğünüz gibi far yanmıyor. Far yandı. Bu da uzunlarımız. Kısa ve farı kapattık. Bu şekilde montajı kolay. Çin'den beş tane sipariş ettim Çin'den. Tanesi elli liraya gibi geldi. Bilgilerinize İnşallah bu videomda faydalı olmuştur.